Yeah, yeah, NeoFlow. Geceyi delerim, geceyi delerim. Geceyi delerim, ışıklar söner, ben yanarım. Trap zone içindeyim, beat patlar, ben saldırırım. Yükseğe çıkarım, önümde duvar yok, yıkarım. NeoFlow sahnede, kuralları ben yazarım. Karanlıkta parlar chainim, her adımda yükselirim fame'im. Rakiplerimin hepsi fake'im, ben gerçeğim, sahteyi sevmem. Beat ağır bas vurur sokaklara. Flow'um ateş, değdiğin anda yakar. Gece yarısı hızla döner para. Kelimelerim trap, düşmanlara yara. Geceyi delerim, ışıklar söner, ben yanarım. Trap zone içindeyim, beat patlar, ben saldırırım. Yükseğe çıkarım, önümde duvar yok, yıkarım. NeoFlow sahnede, kuralları ben yazarım. Şehir benim elimde, vibe yüksek. Duman gökyüzünde, gözlerimiz tek. Sokak melodisi kalbime işlenmiş. Her sözüm trap beynine kilitlenmiş. Fren yok, gece hızla akıyor. Adımım geçtiği yerde iz bırakıyor. Karanlıktan doğdum, yıldız gibi parlıyorum. NeoFlow sahnede bütün geceyi yakıyorum. Yeah yeah. NeoFlow, Trap zone içindeyim. Geceyi delerim. Trap zone içindeyim. Geceyi delerim.